Evet sevgili dostlar, bugün de Zeytincilik Araştırma Enstitüsü'ndeyiz ve yanımızda uzman arkadaşlarımızdan Ziraat Mühendisi Murat Bey var. Bize hasatla ilgili bilgiler verecek. Evet Murat Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk, sağ olun. Şu anda hasat yapılıyor galiba, değil mi?
Evet, şu anda arkadaşlar çırpıcılar kullanarak hasat işlemine devam ediyor.
Evet. Hasadı ne zaman yapmamız lazım?
Hasat,
Yani sofralık zeytinle yağlık olarak herhalde farklı.
evet. Şöyle açıklayabiliriz bunu. Sofralık işleme de kullandığımız zeytinlerde 3 çeşit tip şeklinde işliyoruz. Bunlar yeşil sofralık, rengi dönük sofralık ve siyah sofralık olmak üzere 3 tipte ediyoruz. Genelde coğrafi bölgeye, sıcaklığa, beslenme durumuna ve çeşit özelliğine bağlı olarak farklılıklar göstermektedir hasat.
Hı hı.
Olgunlaşma kriterlerine göre.
Okey. Yağlıkta da çok önemli sanırım.
Yeşil tabii yağlık en son dönemi kapsayan yeşil sofralık hasadı genelde yeşilinden sarımsıya döndüğü dönemde hasat edilen ürünlerden yapılır.
Hı hı.
Bu genelde bölgemiz için Eylül, Ekim ayları.
Hı hı.
Yine rengi dönük sofralıklarda Ekim, Kasım ayları. Siyah sofralıklarda ise tam olgunluğun çeşidi özelliği rengi aldığı dönemde, yani Kasım, Aralık dönemlerinde hasat edilerek yapılır. Yağlık zeytinde bildiğimiz gibi kararmanın tam olduğu dönemde yapılır.
Hı hı.
Bu da genelde Kasım Aralık ayında, hatta periyodumuz Şubatlara kadar uzayabiliyor.
Evet.
Evet, buyurun.
Hasat sanırım yani gerçekten önemli. Özellikle yağlık kalitesi açısından ülkemiz yağda çok iyi yerlere gelmeye başladı. O yüzden yağlıkta da hasadın zamanı ve şekli, beklemesi hepsi önemli sanırım, değil mi?
Evet, şöyle açıklayalım. Hasatımızda dikkat etmemiz gereken, zaten yağın kalitesi zeytinde değil de hasattan sonra düşürülüyor genelde ülkemizde.
Hı hı.
Bunu nasıl engelleyebiliriz? İşte erken hasatta şöyle avantajlarımız olabiliyor. Raf ömrünü uzatabiliyoruz. Polifenol içeriği yüksek olduğu için işte içerikler içerdiği faydalı bileşenler çok önemli.
Yüksek.
Bu sağlık açısından, ama yağ oranına bakıldığında daha düşük.
Düşürüyor maalesef.
Düşük.
Evet, işte her güzelin bir şeyi var, yan tarafı var.
Yani aynen genelde butik üretimde bu erken hasatla eş zamanlı olgunlaşmadığı için karışık hasat şu anda da görüyorsunuz.
Hı hı.
Gerçi şu andaki hasat biraz olgunlaşmamış vaziyette.
Aha.
Yağlığa veriyoruz biz.
Sağ olsun bizim için yapıyorlar zaten şu anda arkadaşlar da.
<laughs> Evet. Şu anda yeşil hasat ve yağlığa gidecek bir ürün görüyoruz şu anda.
Evet.
Nelere dikkat etmeliyiz derseniz hasatta. Şimdi şu anda arkadaşların kullandığı çırpıcılar, bunlar kullanan operatörlerin daha önceden donanımlı olması lazım, eğitimli olması lazım.
Eğitimli olması.
Bunlar bizimler tarafından yetiştiriliyor, öğretiliyor.
Ürünün yoğun olduğu bölgelere parmaklıkları sokarak çarpma vurma şeklinde ürünün daha önceden yerlere serilen sergilere dökülmesi şeklinde.
Peki burada araya gireceğim ama eskiden eski usul sırıkla vurmak zararlı sanırım değil mi?
Evet, şu anda ülkemizde yine aynı şekilde devam ediyoruz.
Özellikle bunu bahsetmek istiyorum. Hı hı.
Yani sırıkla hasat en çok, en sık başvurulan yöntemdir.
Gördüğümüz.
Bu şeyden kaynaklanıyor. İşte çiftçinin hasat zamanının periyodunun kısa olması, çiftçinin gelirinin yüksek olmaması, işte işçi maliyetinin yüksek olması, işçilerin az olması gibi sebeplerden işte daha kolaya geçip sırıkla.
Evet.
Bunu öneriyor muyuz? Kesinlikle önermiyoruz.
Hayır.
Neden önermiyoruz? Çünkü bu tip hasatta bitki üzerinde filizlerin dökülmesi artı siz söyleyin, artı şeyi verdiği zarar, dala verdiği zarar bir sonraki yılın ürününü kesinlikle çok etkileyecek.
Kırılması ağaç. Dala zarar veriyor. Sanırım periyoziteye de etkiliyor değil mi?
Artı evet sert görmesine sebep oluyor.
Hı hı.
Artı bu tip sırıkla vurma şeklinde yapılan hasatta dal üzerinde yaralanmalar dal kanserine ve yara koşniliğinden kaynaklı konukçuların oraya girmesinden sebebiyet veriyor ve bu da bitkide üretim düşüklüğüne sebep oluyor.
Hmm. Şimdi sanırım gördüğümüz aletle
Evet, o şimdi ona geçmeden önce biz bu önlemi, yani bu sırıkla dövdük diyelim, yani zorunlu kaldık.
bu birinci yöntem. Hı hı.
Hiç önermiyoruz. Bunu başta belirtmek isterim. Bundan sonra mutlaka bakır preparatlı bir ilaçlama yapmamız gerekiyor.
Hmm. Tamam.
Yani bu kesinlikle bu bordo bulamacı da olabilir. Yani bunu atmadığımız takdirde o tür bir hasattan kesinlikle kaçınılmalıdır.
Okey.
Şimdi biz ne yaptık? Şu arkadaşların yaptığı.
İlk önce yere değmemesini sağlıyoruz değil mi?
Evet. Daha önce bahçeye gittiğimiz takdirde kesinlikle eski sistemi bırakıyoruz bir kere.
Hı hı.
Çuvallara yükleme yok. Kasalarımız mevcuttur. 20 kiloluk, 25 kiloluk kasalarımız mevcuttur.
Süper.
Toplanan ürünler kasalara.
Şurada karşıda zaten arkadaşlar koyuyor kasalara.
Evet, evet burada da vardır, şurada da vardır. Ne yapıyoruz? Bahçeye, ağacın altına gidiyor. Önce yerdeki dip zeytini dediğimiz kendinden olgunlaşıp dökülen zeytinler farklı bir kasaya konur.
Hı hı. Ayırıyoruz onları.
Ayırır. Daha sonra sergimizi seriyoruz. Sergimizi seriyoruz. Niçin ayırıyoruz o zeytini? Beklemiş zeytini asit derecesini yükseltir.
Aynen.
Kesinlikle karıştırmıyoruz. Bunlar genellikle yağ kalitesi de düşüktür. Sabun üretiminde kullanılır yağı.
Kesinlikle.
Daha sonra serdiğimiz yaygıların üzerine İşte şu anda arkadaşların kullandığı çırpıcı.
Aynen.
Yani Türkiye'de en yaygın olarak kullanılan hasat makinamız budur.
Bu. Bir de gövdeden sallayanlar var.
Gövdeden sağlayanlar genelde bizim ülkemizde zeytin plantasyonları eğimli, %75'i eğimli arazilerde.
Hı hı.
Yani bu gövde sarsıcılar ülkemizde çok yaygın yani bulunmakta ama yaygın olarak kullanılmamakta. Nedeni işte dediğimiz gibi plantasyonlar eğimli arazilerde olması, ağaçlarımızın çok yaşlı olması.
Eğimli arazi.
Yani bu şeye elverişli değildir. Yani neyimiz elverişli? Tek gövdeli yapıya sahiptir genelde.
Hı hı.
O açıdan gövde sarsıcılar önemli. Yani kullanılmaya müsait şu andaki.
Peki bir şey soracağım. Gövde sarsıcıların köke veya ağaca bir etkisi, zararı var mı?
Şimdi bu tip araçlar yani uzun yıllar araştırmalar sonucunda.
Hı hı.
Yani ülkemizde şu anda yapan firma sanırım gövde sarsıcısında son dönemde çıktı birkaç firma ama genelde yurt dışı kaynaklı yani gelen makineler yüksek maliyetli makineler bunlar.
Hı hı.
Teknolojisi yüksek.
Hı hı.
Bu orada bölgedeki zeytinler üzerinde sürekli denenerek ortaya çıkartılan makinelerdir. Yani bu verdiği zarar vesaire kesinlikle o bölgedeki yani kullanıldığı bölgedeki zeytinlere bir zarar vermemektedir.
Evet.
Ne tür zararlar oluşabiliyor genelde? Kabukta yaralanmalar meydana gelebiliyor.
Aynen.
O da şeyden kaynaklanır. Bunların uç kısımlarında plastik kauçuktan tutma, evet öyle diyebiliriz.
Hı hı. Pabuç mu diyelim?
O tutma operatör yani aslında bizim genelde yaptığımız bütün hatalar insan kaynaklıdır. Makine yani makineyi kullanan insan olduğu için insan operatör iyi olduktan sonra hiçbir makinenin kullanılmaması
O zaman şöyle diyoruz ya, kötü ürün yoktur. Kötü üretim yapan kişi vardır.
kesinlikle kötü üretim yapan değil, kötü hasat, kötü hasat yapan, hasatı uygun kuralına göre uygulamayan, işte toplanan ürünü daha çok işte bu örneğin belirli bir süre zarfında bunun eğer salamura ise salamura tesisine, yağlıksa yağhaneye gidip bekletmeden, yani bu çok kısa süreler içerisinde ve bekletmek zorunda kalsak bile kasalarda muhafaza etmek durumunda kalmalıyız.
Yap, aynen. Bekletmeden götürmek. Evet. Hı hı. Çok teşekkürler Murat Bey.
Rica ederim. Şimdi arkadaşlarla isterseniz bir çekelim.
Aa evet, süper.
Nasıl?
Kesinlikle.